İstanbul Sultanahmet'te onlarca kadın Filistin'in haklı davasını savunabilmek ve İsrail'in Gazze'de yaptığı soykırımı lanetlemek için bir araya geldi. Günlerdir devam eden sessiz oturma eyleminin son gününde kadınlar İsrail'e olan tepkisini gösterdi.
Tanklar namlusu mu yoksa ellerin amca, çelik paletlerinde göz...
Zeynep'ciğim, kaç gündür buradasın?
Tamamıyla 3 gün oldu. 3. gün.
Peki burada ne yapıyorsun Zeynep?
Filistinli çocukların ve Filistin'deki zor durumdaki insanların haklarını savunuyorum.
Yani kelimeler yetmiyor. Çünkü bizim davamız bu.
Onlar soykırıma dur demek için Sultanahmet Meydanı'ndaydı. Dünyanın sessizliğine karşı tepki gösterildi. İsrail'in Gazze'de yaptığı katliam sessiz oturma eylemiyle bir kez daha lanetlendi.
Günlerdir elinizdeki bu pankartla aslında o çığlığınızı, sessiz çığlığınızı duyurmaya çalışıyorsunuz. O soykırıma dikkat çekmek için neler söyleyeceksiniz?
Yani maalesef şu an küresel propagandanın esiri olmuş herkes. Doğru bilinen yanlışlar çoğaldı ve insanlar çocukların orada ölmesini tartışmak yerine çok başka, çok komik şeyler tartışıyorlar.
Çok sayıda kadın İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda bir araya geldi. Filistinli Kadınlarla Dayanışma İnisiyatifi Gazze'deki kıyıma dur demek için son kez oturma eylemi gerçekleştirdi.
Günlerdir Sultanahmet Meydanı'nda devam eden sessiz oturma eyleminin son gününde de onlarca kadın bir araya geldi. Filistin'in haklı davasını savunabilmek, İsrail'in Gazze'de yaptığı soykırıma tepki çekebilmek için onlarca kadın adeta tek yürek oldu. Ve işte kadınlar bu şekilde İsrail'e olan tepkisini oturarak gösterdi.
Yani kelimelerin anlatamadığı bir durumdayız.
Büyük bir zulüm var. Bu zulmün bitmesi gerekiyor. Bunun bitmesi için de sonuna kadar biz devam edeceğiz.
Evlerimizde duramıyoruz. Sürekli kendimizi dışarılara atıyoruz. İçimiz yanıyor.
1 Kasım'da başlayan oturma eylemi 15 Kasım'da sona erdi. Oturma eyleminin son gününde İsrail'in Filistin'deki işgalini anlatan tiyatrolar sergilendi, ezgiler okundu.
Ne yazıyor bu pankart?
Çocukları öldürmeyi durdurun.
Sen de bir çocuksun. Filistin'deki çocukların yanında olduğunu göstermek istiyorsun, değil mi?
Evet, kesinlikle.